Bütün yollarda hangi setin olduğu, hangi personellerin çalıştığı, bütün personeller yol başında kiosk ekranı.
Şimdi şöyle anlatayım. Biz tüm hızlı trenlerimizi teknolojik ve dijitalize bir şekilde Buradan simüle edeceğimiz bir portal.
Çok az geri gel.
En büyük motivasyonu şu.
Önceden uyarıyor değil mi?
Tabii. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada 65 5
Biraz geri gelebilir miyiz? Hep beraber size zahmet abi.
Kendi şirketimizin bakım ortağımız tarafından Türkiye'de geliştirilmiş tamamen tasarlanmış.
Devam edelim.
Periyodik olarak yine torna yapılıyor.
Fotoğraf alacağız, sonra karşıya geçeceğiz.
Devam etmeyeceğiz.
Sayın Bakanım buradayız efendim.
Ben burada okuyorum Sayın Bakanım, sen okuyorsun.
Yerleri.
Var mı? Burada.
Ses birinci kanalda mı? Evet, hazırız, şimdi veriyoruz.
Çok kıymetli değerli çalışma arkadaşlarım, bu akşam Yüksek Hızlı Tren Garı Bakım Onarım Atölyesi'nde hep birlikteyiz. Ramazan'ın, sahurun bereketini hep birlikte yaşıyoruz. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. İnşallah hayırlısıyla bayramı da eda edip inşallah mutlu, huzurlu, büyük, güçlü Türkiye için emek vermeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz son 20 senedir ülkemizde ulaştırma alanında çok büyük atılımlar yapıldı ve bunlar artarak devam ediyor. Biz de bu büyük sorumluluğun üzerinde bugüne kadar yapılmış olan müthiş işlerin üstüne ne kadar koyarız onun çabası içerisindeyiz. Özellikle son 20 yıldır karayolu ağırlıklı bir ulaştırma altyapısı yatırım programı uyguladık. Ama artık bundan sonra bu yıl itibariyle demiryolu ağırlıklı bir yatırım dönemine girmiş bulunmaktayız. Şu anda ülkemiz genelinde 4500 kilometrelik bir demiryolu ağında çok çalışmalarımız var. Bunlar önemli hızlı tren hatları ama bunlarda özellikle yolcu taşıyacağız bu hatlarda. Hem yolcu hem yükü aynı anda taşıyacağız bu hatlarda. İnşallah önümüzdeki yani bu yılın sonuna doğru Ankara-Sivas hattımızı hizmete alacağız. Geçtiğimiz günlerde Karaman Konya arasında hizmete almıştık. Bu çok güzel bir şekilde çalışıyor. Karamanların, Konyalıların büyük bir memnuniyeti var bu hatta. Devamında Karaman Ulukışla, Aksaray Ulukışla Mersin, Mersin Adana Gaziantep çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yine aynı şekilde Ankara İzmir hattında da Çalışmalarımız hızlı bir şekilde tekrar başladı. İnşallah önümüzdeki 2 yılın sonunda da Ankara-İzmir'i hizmet almayı hedefledik. Yine Bursa'yı Ankara-İstanbul hızlı tren hattına bağlamak için de yoğun bir çalışma var. Yine ülkemizin Avrupa'ya açılan kapısı Kapıkule arasında, Kapıkule Çerkezköy ve Çerkezköy Halkalı arasında da çok müthiş çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir taraftan bunları takip ediyoruz. Bir taraftan da işletmede olan hatlarımızda siz değerli arkadaşlarımızın emekleriyle birlikte işletmeyi de ayakta tutmaya çalışıyoruz. Daha hızlı trenle ülkemiz daha yeni tanıştı ama şu anda Avrupa'nın 6. dünyanın 8. yüksek hızlı tren işletmecisi ünvanına sahip oldu ülkemiz. Ve şu anda yıllık 19,5 milyon olan yıllık yolcu taşıma kapasitemizi 2053 yılına kadar hazırladığımız 2053 hedeflerimiz doğrultusunda 440 milyona kadar çıkarmayı hedefledik. Şu anda da ülkemiz genelindeki 13.022 kilometre olan tren demiryolu ağımızı da 2053'e kadar 28 bin kilometre ulaşma hedefi doğrultusunda önemli çalışmalar yapıyoruz. Yine 2053 yılı hedefimiz ülkemizdeki 52 tane ilimizi yüksek hızlı tren ağlarıyla buluşturacağız inşallah. Bu mesafede çok büyük adımlar atıyoruz. Siz değerli çalışma arkadaşlarımız bizim için çok kıymetlisiniz. Siz varsanız biz varız, siz yoksanız biz de yokuz. O yüzden bakanından en alttaki mühendisinden işçi kardeşime kadar hepiniz çok kıymetlisiniz. Hepimiz aynı işi yapıyoruz. Bu bir ekip işidir. Başarı ekip işidir. İnşallah hep birlikte el emeği vererek göz nurumuzla bütün ülkemizi büyük işlere, büyük hedeflere hep birlikte ulaştıracağız. O yüzden inşallah hep birlikte bu Ramazan ayında beraber olduk. Motivasyonumuzu beraber kazanıyoruz. Bizler de sizlerle birlikte ülkemizin dört bir yanında emek veren, bu ülke için emek veren bakanlığımıza bağlı 700 bin tane çalışma arkadaşımızla müthiş işler yapıyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Hızımızı, enerjimizi daha da artıracağız. Çünkü hedefimiz büyük güçlü Türkiye ve dünyanın gelişmiş en büyük 10 ekonomisi içerisine alacak Türkiye için hepinizin emeği olacak. Hepimiz bir ekip olarak çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. İnşallah hayırlısıyla bayramımızı bugünden mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ailenize, sevdiklerinize selamlarımı, saygılarımı iletin lütfen. Hep beraber inşallah onlar da bizim derdimizi çekiyorlar evlerimizde ve ailemizde. İnşallah bu büyük güçlü Türkiye hep beraber emek veriyoruz. Sağ olun, var olun. Allah kolaylıklar versin. Sağ olasınız, var olasınız.
Bu akşam mübarek Ramazan'ın ortalarında bu Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesi. Ya 1,5 asrı geçti, ikinci asra yaklaşıyoruz. Böyle bir kurum. Ben de bu kurumun aşağı yukarı yarım asırdır bu kurumun ekmeğini yiyorum. Bakanımız burada, demiryolları idare eden, sevk ve idare eden, genel müdüründen işçisine kadar, memuruna kadar hepimiz buradayız.
Karın lapa lapa yağdığı yerde, araçların çalışmadığı yerde bu kurumun araçları noksansız çalışmaya devam ediyor. Bu kimin sayesinde? Ulaşım alanında Türkiye'de yapılanları A'dan Z'ye herkes biliyor. Ama demiryolları alanında da ben orayı yakinen biliyorum, yakinen takip ediyorum. İşte Türk İş Başkanlığı'nın ötesinde burası benim evim, burası benim ocağım. Onun için emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Geceniz hayırlı olsun. Emeği olan herkesten Allah razı olsun.
Telefon numarası 505.